Adana Adliyesi'ne terörle mücadele verdiğim onuncu dosyada niye trilyonlarca para döndü? Niye buradaki ülkücü, ülkü ocaklarındaki P K K'lılar, FETÖ'cüler, Süleymancılar beni burada hedefe aldılar? Bakın, inanamayacağınız şeye. Bakın Türk milletine ne gibi bir mesaj verdiler. Bu kadar haddi aştıysa vatanseverler nerede? Alanya'da iki bin on sekizde şehitlerin anısına kurulan firmayı darmadağın edip bayrakları kellesini kopardılar, gövdesinden ayırdı. Bütün Türk milletinin kellesini koparıp gövdesinden ayıracağız diye mesaj verdiler. Kim bilmiyor? Bütün herkes biliyor. Neler oluyor bu ülkede? Bu gerçek vatansever birinin eline geçsin, kıyameti koparır, biliyor musunuz? Burada Adana bölgesinde vatansever birine ulaştırmak için çırpınırken az ileride A K P'liler, M H P'li, H D P'liler, emniyette FETÖ'cüler orduyla ordu halinde geldi. Beni din düşmanı, vatan haini diye linç edip cezaevine alacaklardı. Gerçek vatanseverler haberdar olmasın. Siz bu kafayı yaşayın. Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Öz değerlerimize saldıranlar gerçekte vatansever değildir. İleride siz bu Türk bayraklarını var ya rüyanızda görürsünüz. Rüyanızda. Çünkü bunları kaldıracaklar. Neden? Çünkü Alanya'daki yerde bütün Türk milleti yeniden bütünleşip ayıkacaktı. Dostunuzu düşmanınızı görecektiniz. Bugün onuncu dosyada ne var? Türk bayraklarının yapımını ve tasarımını engelleyen örgütler hakkında. Ve bu afişler niçin vatanseverlerin eline geçmiyor da araştırma için engelleniyor? Yarın kusura bakmayın, burada dört tane afiş var. Bu ülkenin kaderiyle ilgili. Bu afişlerde bütün halk okuduğu zaman siz ne yapıyorsunuz? Bayrak, bayrağı kaldıracaktınız. Niye bu kadar vatan evladını bayrak için şehit ettiniz? Bu vatanı satacaktınız. Niçin bu kadar vatan evladına kıydınız? E onlar engel olurdu. Onlar gerçek vatanseverdi. Onlar gerçek ülkücüydü. Gerçek Müslümanlardı. Biz onları o yüzden katlettik. Geriye kalan çer çöpler eyvah diyecekler. Yarın seyredin, halifelik halifelik, kızıl elma şudur budur. Uyutuyorlar sizi. Halifelik ne? Türk bayraklarını kaldıracaklar Türkiye'den. Çünkü Türk milletine ait bir millet, Türk milletine ait bir devlet, Türk milletine ait bir vatan kalmadı. Beleşçiler, sizin öz değerlerinize saldıran yerleri, şehitlerin anısına yapılan yerlere dağıtıyorsunuz. Yargı destek veriyor, emniyet destek veriyor. Adı vatansever olduğunu söyleyenler destek veriyor. Yarın sizin namusunuzu, şerefinize ne yapacaklarını da bildiğiniz halde bu kadar ucuz olur mu? Allah'tan tek bir Bu afişleri halkın okumasını engelliyorlar. Çünkü halk okuduğunda direkt ayıkacak, hipnozdan kurtulacak ve yeniden bütünleşecek ve bu ülkeye vurulan darbeyi durduracak diye. Tek başımayım. Emniye, P T T'ye götürüyorum. Oradaki görevli vızır vızır ediyor. Emniyeti arıyor. on iki tane devletin bütün birimlerine gönderdiğim afişleri engellediler. Dosyayı engellediler. Burada bir çember içerisine aldılar. Vatansever birine ulaştırılsın diye çırpınıyorum. Beni din düşmanı, vatan haini diye linç edip cezaevine alacaklar. Devletin parasını, devletin gücünü, devletin makamını, devletin her şeyini kullanıyorlar. Vatanseverleri katlediyorlar. Niye? Hepinizi yok edecekler. Bu tasarımlara izin vermemelerinin nedeni bu tasarımların dili lisanı var. Halk yeniden bütünleşir. Bu ülkeye vurulan darbe durdurulur diye afişler engellendi. Gerçek vatansever bir tane Müslümanın eline geçsin, araştırır ve diğerlerini haberdar eder. Yeniden bir diriliş başlar bu ülkeyi kurtarabilmek için. Ve yarın adınız gibi bilin, Urfa bölgesi komple Ermenilere, Yahudilere satıldı. Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi, İstanbul bölgesi ve yarın Türk bayraklarını komple kaldıracaksınız. Ne yapıyorsunuz diyemezsiniz. Diyemezsiniz. Çünkü adamlar diyecek Türk milletine ait bir millet kaldı mı? Yok. Türk milletine ait bir devlet kaldı mı? Yok. Türk milletine ait bir vatan kaldı mı? Yok. Beleşçiler, o babayiğitleri katledenler yarın sizi bize köle olarak vermek için katliamını yaptırdılar. Ve düşünün otuz yıl boyunca devletin parası, gücü ve makamları kullanıldı katliamını yapabilmek için otuz yıl. Yarın bir araştırsanız ya diyeceksiniz siz madem ki Müslümansınız niye gerçek bir Müslümanın katliamını yapmak istiyorsunuz? Siz vatanseverseniz niçin gerçek vatansever birinin katliamını yapmak istiyorsunuz? Bu adam Siirt Tilo'da çıkmış, ben Allah'tan korkarım, devletimi, milletimi, vatanımı satamam. Cenab-ı Allah'ın emanetidir diyen adama kan kusturmuşsunuz otuz yıl boyunca. Bilmeyeniniz mi var? İnan bugün bilenlerin bütünü toplansın milyonlarca insan yapıyor. Bütünleşen toplum ve cemiyetlerin sahibi Cenab-ı Allah'tır. Yarın bu bayrakları ortadan kaldıracaklar. Çünkü Türk Türk bayraklarının tasarımlarını engelledi. Vali Bey'in verdiği izni Zeydan Karalar'a iptal ettiler. Trilyonlarca para dönüyor. Kaç defa beni tezgaha düşürüp linç etmek istedi. Çünkü çok beleşçi insanlarsınız. Ucuz insanlarsınız. Vatan sevdası ucuz insanların davası değil. İslam dini de beleşçilerin davası değil. Değerini muhafaza eden insanların dini İslam dini. Vatan sevdası da beleşçilerin davası değil. Beleşçiler bu bayrağı simge olarak, gelir olarak kullanıyorlar. Yarın ah ah dersiniz, Türk bayrağını rüyanızda görürsünüz.
Düşünün ya, şehitlerin anısına yapılan firma dağıtılmış. Hala üzerime üzerime geliyorsun. Allah'tan korkmuyorsunuz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan utanmıyorsunuz. Sanki Kur'an'da geçmeyen sonradan türemiş bir kavim gibisiniz. Allah'tan umut kesilmez. Birkaç tane vatansever öncülük yapar, hakikati ortaya çıkarır da bu millet yeniden bütünleşir de darbeyi durdurur inşallah.